Hoş geldiniz. Bu meditasyon güne zinde ve pozitif bir başlangıç yapmanıza yardımcı olacak. Rahat bir pozisyonda oturun veya yatay bir pozisyonda olun. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Nefesinizin bedeni nasıl doldurduğuna ve yavaşça nasıl serbest kaldığına dikkat edin. Bu anı kendiniz için ayırdığınız değerli bir zaman olarak kabul edin. Sabahın ilk ışığı gibi nefesiniz de tazelik ve enerji getiriyor. Derin bir nefes alın ve nefesinizi içinizde tutarken bu sabahın size sunduğu tüm fırsatları fark edin. Yavaşça nefesinizi bırakın ve bu fırsatları kucaklamak için hazır olduğunuzu hissedin. Her nefes alıp verdiğinizde çevrenizden gelen pozitif enerjinin bedeninize dolduğunu hayal edin. Şimdi bedeninize dikkat edin. Ayak parmaklarınızdan başlayarak başınıza kadar bir tarama yapın. Bedeninizde herhangi bir gerginlik veya yorgunluk hissediyorsanız, nefesinizle o alanlara enerji gönderin ve gevşemesine izin verin. Tüm bedeninizin bu sabah yenilendiğini hissedin. Bedeninizin her bir kısmının enerjiyle dolduğunu ve yeni günün dinamizmine hazırlandığını hayal edin. Zihninize bir tohum ekmek için bir an durun. Bu tohum, bugün için bir niyet olabilir. Bugün odaklanmış ve pozitif kalacağım ya da bugün kendime ve başkalarına nazik olacağım. Bu niyeti kalbinizde hissedin ve onu gün boyu yanınızda taşımaya karar verin. Bu niyetin gökyüzünde bir ışık gibi parladığını ve sizi rehberlik ettiğini hayal edin. Hayalinizde gökyüzüne bir balon bırakın. Bu balon, düne ait tüm kaygıları, pişmanlıkları ve yorgunlukları içeriyor. Balonu yukarıya doğru salıverin ve onun uzaklaşıp kaybolduğunu izleyin.
Artık dünden serbestsiniz ve bugünün yeni başlangıçlarına hazırsınız. Kendinizi daha hafif ve yenilenmiş hissediyorsunuz. Birkaç derin nefes daha alın ve her nefesle tazelenme hissini daha da büyütün. Gözlerinizi açmadan önce bu hissi bedeninizin her bir köşesine yayın. Ellerinizi ve ayaklarınızı hafifçe oynatarak bedeni uyandırın ve yeni günü karşılamaya hazır olduğunuzu hissedin. Gözlerinizi yavaşça açın ve kendinize bir tebessüm hediye edin. Bugün sizin gününüz. Onu dolu dolu yaşamak için hazırsınız. Bugünün tazeliğini ve enerjisini kucakladığınız için kendinize teşekkür edin. Teşekkür ederim.